Evet, Post Haber TV'nin değerli izleyicileri, bugün Demir İletişim ve Okul Çarşı Dünyası'nın destekleriyle yine bir yayın için karşınızdayız. Bugün öncelikle sponsorumuz olan Okul Çarşı Dünyası'nın sosyal medya hesabını takip etmeyi unutmayın. Aynı şekilde Demir İletişim'in de sosyal medya hesabını takip edebilirsiniz. Bugün konuşacağımız konu başlıkları yoğun. İran gündemi var. İran Cumhurbaşkanı Sayın İbrahim Reisi'nin ve beraberindeki heyeti taşıyan uçağın düşmesi sonucunda kaza meydana geldi. Meydana gelen kaza sonucunda başta İbrahim Reisi olmak üzere hayatını kaybeden 3 kişi var. Şimdi bugün konuşacağımız konu başlıklarında İbrahim Reisi'nin tabii ki de düşürülmesi var. Ama İbrahim Reisi'nin düşürülmesiyle birlikte hedef neydi? Onu konuşacağız. Çünkü sıradan bir düşüşün, yani sıradan bir kazanın olmadığını göreceğiz. Hepimiz biliyoruz. Yani benim için sıradan bir kaza değil. Hani dünya kamuoyu için de öyle değil. Çünkü kazayı ilk duyduğum anda araştırmalara başladım. İranlı yetkililerden de edindiğim, haber kaynaklarından da öğrendiğim uçağın Muhsin Yazıcıoğlu'nun bindiği uçakla aynı model, aynı marka olmasından dolayı biraz şüpheler arttı. Dedim hani arkasında Mossad olabilir, arkasında CIA olabilir diye düşündüm. Tabii yakın zamanda İran açıklayacaktır diye düşünüyorum. Ancak Cumhurbaşkanımız da dedi bu saldırılar, bu suikastler Türkiye'ye yapılmıştır dedi. Ben de öyle düşünüyorum. Bilmiyorum hani siz takipçilerimiz ne düşünüyor ama bu saldırının arkasında Amerika'nın, Mossad'ın, CIA'nın olduğunu düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum.
İran'ın tam da İsrail'i füzelerle vurduğu zamanda böylesi bir saldırının gerçekleşiyor olması da ayrıyeten şüphe uyandırıyor. Çünkü yakın zamanda İran füzelerle İsrail'i vurdu. Filistin direnişine büyük destek sağladı. Bekleyip göreceğiz her şeyi. Zamana bırakıyorum. Bakalım nasip. Ama tabii arkasında İran'ın olabileceği kuşkuları büyük. Çünkü Muhsin Yazıcıoğlu'nu taşıyan uçakla İbrahim Reisi'yi taşıyan uçağın markası, modeli baktığımızda hemen hemen aynı marka uçak olduğunu hepimiz görüyoruz. Gündemimizde başka ne var? Filistin direnişi var. Filistin direnişi devam ediyor. Filistin İsrail'e karşı direniyor. Tabii bu İran'da yaşanan gelişmeler sonrasında insanın aklına şu geliyor. Şunu da bildireyim. İbrahim Reisi'nin cesedini bulan Akıncı, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait Akıncı uçağı buldu. Akıllara şu geliyor. İran'da ne olacak bundan sonra süreç? İran'da bundan sonra süreç yeni bir seçim yapılacak 50 gün içinde. Geçici heyet seçime gidecek. Seçimde kim kazanacak bakacağız. Göreceğiz. Gündemimizde neler var? Haber başlıklarına isterseniz bir kısaca şöyle bir göz atalım. Sizin için şöyle bir haber kanallarımızı bir kısa bir şekilde tarayalım. Siz de bu arada bizlere yorumlarınızı yazarak da destek verebilirsiniz. Şöyle birkaç haber bakalım diyorum. Spordan biraz bahsedelim. Sporda neler oluyor? Bu pazar sporun düğümü çözülüyor. Şampiyonluk belli oluyor. Galatasaray Konya ile Fenerbahçe İstanbulspor'la karşılaşacak. Galatasaray'a şampiyonluk yetiyor. Pardon, beraberlik yetiyor şampiyonluk için. Fenerbahçe'ye kazanmak yetiyor. Kaybetmek yetmiyor. Şampiyonluk Galatasaray Fener maçıyla çözülemedi. Son maça kaldı. Söyleyeceklerim ne bunlar var.
Spor gündeminde tabii şampiyonluklar var. Sporda tabii. Peki Denizli gündeminde neler var? Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde 29 Ekim konserleri vardı. 29 Ekim'de Göksel Denizli Büyükşehir Belediyesi 29 Ekim gösterisinde, konserinde sahne aldı. Abdülkadir Sünger alacaklarını bırakarak Denizlispor'dan ayrıldı. Haberlerimizde bunlar var. Abdülkadir Sünger alacaklarını bırakarak Denizlispor'dan ayrıldı. Önümüzdeki 3 sezon 3. Lig'de mücadele edecek olan Denizlispor'da başarılı file bekçisi Abdülkadir Sünger ile yollar ayrıldı. Abdülkadir tüm alacaklarını takıma bıraktı. Denizlispor resmi sosyal medya hesabından yapılan açıklamada karşılıklı varılan anlaşma ile ilgili şöyle denildi. Teşekkürler Abdülkadir Sünger. Futbolcumuz Abdülkadir Sünger ile karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırdık. Tüm alacaklarını bırakarak büyük fedakarlık örneği gösteren Abdülkadir Sünger'e bugüne kadar gösterdiği hizmetlerden dolayı teşekkür ediyor. Bundan sonraki hayatında sağlık ve başarılar diliyoruz denildi. Çal'da 19 Mayıs coşkuyla kutlandı. Çal'da 19 Mayıs coşkuyla kutlandı. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı Çal Belediyesi tarafından düzenlenen Fener Alayı ve Gençlik Konseri ile büyük bir coşku içerisinde kutlandı. Belediye Başkanı Ahmet Hakan, Samsun'a atılan adımın her şeyi değiştirdiğini ve gençlerle birlikte başlayan bu mücadelenin Türk milletinin geleceğini şekillendirdiğini söyledi. Denizli'nin Çal ilçesinde 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinliklerle kutlandı. Çal Belediyesi tarafından 19 Mayıs akşamı Fener Alayı ve ilçe stadında gençlik konseri gerçekleştirildi. Eski Gaz Mektebi'nden başlayan Fener Alayı'na ilçe halkı bando eşliğinde meşaleler yakarak konser alanına kadar marşlar ve sloganlar eşliğinde yürüdü. Çal Kaymakamı Ahmet Baz, Belediye Başkanı Ahmet Hakan, Cumhuriyet Halk Partisi Çal İlçe Başkanı Ömer Daglı, meclis üyeleri, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve muhtarlar da Fener Alayı'na eşlik etti. Fener Alayı'nın ardından ilçe stadında Özgür Doğan ve Ozan Ozanca sahne aldı. Konser öncesinde konuşan Çal Belediye Başkanı Ahmet Hakan, gençlerin ve tüm vatandaşların 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutladı. Başkan Hakan, 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 105. yıl dönümünde Çallı hemşehrileriyle buluşmanın kıvancını yaşadığını belirtti. Bu anlamlı etkinlikte yaptığı konuşmada 19 Mayıs 1919'un Türk milletinin bağımsızlık mücadelesindeki önemine vurgu yaparak Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak başlattığı mücadelenin milletimize yeni bir umut kaynağı olduğunu ifade eden Ahmet Hakan, emperyal güçlerin o dönemde ülkemizi ele geçirmek ve ulusumuzu yok etmek için sistematik saldırılar gerçekleştirdiğini hatırlatarak Türk milletinin dini, milleti, ezanı ve bayrağı için Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bir kurtuluş mücadelesi başlattı. Bu mücadeleye ilk başlarda inanmayanlar olsa da 19 Mayıs 1919'da Samsun'a atılan adımın her şeyi değiştirdiğini ve gençlerle birlikte başlayan bu mücadelenin Türk milletinin geleceğini şekillendirdiğini söyledi. Yine bir dünya haberiyle karşınızdayız. Hizbullah iki askeri noktayı daha vurduk dedi. Hizbullah, İsrail'in kuzeyindeki iki askeri noktayı vurduklarını açıkladı. İsrail savaş uçakları da Lübnan-Suriye sınırındaki El Masna sınır kapısı yakınındaki araca hava saldırısı düzenledi. Hizbullah, İsrail'in kuzeyindeki iki askeri noktayı doğrudan hedef alarak vurduğunu duyurdu. Hizbullah'tan yapılan açıklamada Hizbullah üyelerinin Ramta askeri sahasında İsrail ordusuna ait casusluk ekipmanlarını hedef aldığı ve hedefin doğrudan isabetle vurulduğunu söyledi. Kassam Tugayları Gazze şeridine ait Apache'yi vurduk dedi. Hamas'ın askeri kanadı Kassam Tugayları bir açıklama yaptı. Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El Kassam Tugayları Gazze şeridinde İsrail'e ait Apache tipi helikopterle SAM-7 füzeleriyle hedef aldıklarını duyurdu. Kassam Tugayları konuya ilgili yazılı açıklamada bulundu. Açıklamada şunları söyledi. İsrail ordusuna ait Apache tipi helikopterin Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliya mülteci kampı bölgesini hedef aldığını belirtti. 15 İsrail askerinin Refah kentinin doğusunda öldürüldüğünü duyurdu. Hamas'ın askeri kanadı İzzettin Ebu El Kassam Tugayları 7 Ekim'den bu yana çatışmalarını sürdürüyor. Vatan Partisi'nden İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin ölümüyle ilgili açıklama geldi. Vatan Partisi Genel Sekreteri Özgür Bursalı, Türkiye Reisi'nin şehadeti nedeniyle yas ilan etmelidir. Vatan Partisi Genel Sekreteri Özgür Bursalı, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdülyani ile bir beraberindeki helikopter kazasında hayatını kaybetmesi nedeniyle Türkiye'nin yas ilan etmesi gerektiğini ifade etti. Merhum Reisi ile aynı helikopterde hayatını kaybedenler için başsağlığı dileyen Vatan Partisi Genel Sekreteri Özgür Bursalı, İran devletinin ve milletin acısını paylaşıyor, başsağlığı diliyoruz dedi. Reisi'nin Türkiye, İran, Azerbaycan dostluğunda büyük katkıları olduğunu vurgulayan Bursalı, Türkiye merhum Cumhurbaşkanı Ayetullah İbrahim Reisi'nin ve beraberinde şehit olan İran yöneticileriyle yas ilan etmelidir. Merhum Reisi'nin Türkiye, İran, Azerbaycan dostluğuna büyük katkıları olmuştur. Tarihten gelen sarsılmaz kardeşliğimiz ve ortak geleceğimiz için dostluğumuzu ve dayanışma duygularımızı güçlendirme zamanı dedi. Türkiye Gençlik Birliği 19 Mayıs'ta Türkiye'ye sahip çık, ABD İsrail'e vatanı böldürme etkinliği düzenledi. Türkiye Gençlik Birliği 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda 5 farklı noktada kitlesel yürüyüşler düzenledi. İstanbul, İzmir ve Ankara'da düzenlenen yürüyüşlere on binler katıldı. Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı, milli mücadeleyi başlattığı 19 Mayıs'ın yıl dönümünde Türkiye Gençlik Birliği de milli devlet için meydanlarda. Türkiye Gençlik Birliği bu yılki 19 Mayıs eylemlerine yurttaşları ABD ve İsrail'e vatanını böldürtme, Türkiye'ye sahip çık sloganlarıyla çağırdı. Bağımsızlık ateşinin yakıldığı 19 Mayıs'ı CHP'li belediyeler konserlerle kutlarken devlet törenleriyle zayıf kaldı. Tek örgütlü eylem çağrısı TGB'den geldi. Ankara'daki yürüyüş Tandoğan Meydanı'nda, İstanbul'daki yürüyüş Beşiktaş Atatürk Evi önünde, İzmir'deki yürüyüş ise Karşıyaka İzban'da saat 2'de başladı. Anlamlı festival ve konserlerden daha fazla olduğunu vurgulayan TGB, Ankara'da basın açıklamasıyla şöyle dedi. İl Başkanı Taha Küçükuygun, 19 Mayıs'ın şehitlerimizin kanıyla sulanan bu toprakların milli mücadelenin önderliğiyle buluştuğu gün olduğunu vurgulayan Küçükuygun, bugünün anlam ve önemini festivallerle ve konserlerden çok daha fazladır dedi. Ayrıca devamında şu ifadelere yer verdi. İşgale karşı silahlanmış halk bugün Türk milletinin makus talihini değiştirecek Mustafa Kemal ve arkadaşlarıyla buluşmuş ve Cumhuriyetimizi yaratacak aslanlı yolları döşemiştir. 19 Mayıs vatanı kurtaracak devrim kararıdır. Devlet o gün zaaf içindedir. Devlet o gün zaaf içindeydi. Anadolu toprakları parçalanmıştı. Devlet adamları ve milletvekilleri umutsuzluğa kapılmış, bölünmeye razı gelmiş, emperyalizme boyun eğmiş.
Türk milleti bağrında yetişmiş gençler Anadolu'ya gitmiş ve işte bu şartlar altında milli mücadelenin karargahını burada yaratmıştır. Demirden dağlar burada erimiştir. 105 yıl önceki zaaflar yeniden karşımızdadır. 19 Mayıs'ın 105. yıl dönümünde Cumhuriyet'in yöneticileri, Gazi Meclisimizin vekilleri 105 yıl önceki zaaflarını benzerine teslim olmuştur. En azılı bölücüler, kumpasçılar, mafya ve gladyo kalıntıları, küresel tercihlerin adamları Türkiye Büyük Millet Meclisimizin mebus koltuklarını zapt ediyor. Biz de bu vesileyle hepinizin geçmiş olan 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu, milletimizin ulu önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizi saygı ve sevgiyle anıyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Türkiye Komünist Partisi de 19 Mayıs ile ilgili yazılı bir açıklama gerçekleştirdi. Açıklamada şöyle dedi. 105 yıl sonra aynı kararlılık ve cesaretle yürüyoruz. Milli mücadelenin bugün Türkiye'de emperyalizme ve gericiliğe karşı cumhuriyetçi bir silkinişe ilham vermenin yanı sıra emekçi halkın sömürü düzenini yıkma iradesinin en önemli meşruiyet sağlamaktadır. 105 yıl önce aynı kararlılıkla ve cesaretle Atatürk ve arkadaşlarının milli mücadeleyi başlatmak üzere Samsun'a ayak bastığı 19 Mayıs 1919 tarihinin 105. yılında Türkiye Komünist Partisi olarak emperyalist işgalin karşısında belirleyici ve önündeki adımı olduğunu vurguluyoruz. Bağımsız ve egemen bir ülke, laik bir cumhuriyet doğrultusunda gelişen milli mücadelenin bugün Türkiye'de emperyalizme ve gericiliğe karşı cumhuriyetçi bir silkinişe ilham vermenin yanı sıra emekçi halkın sömürü düzenine yıkma iradesine de önemli bir meşruiyet sağlamaktadır. Mustafa Kemal ve arkadaşlarını, aynı zamanda milli mücadelenin neferlerini saygıyla anıyoruz denildi. Haftanın öne çıkan gündem başlıkları buydu. Sponsorumuz Okul Çarşı Dünyası ve Post Haber ve Demir İletişim'e teşekkür ediyoruz. Post Haber TV'ye sponsor oldukları için ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Sizlerin de Okul Çarşı Dünyası ve Demir İletişim sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın diyerek hepinizi bir sonraki yayına davet ediyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki yayına kadar sağlıcakla kalın.